Elektrik çarpmasında kesinlikle ve kesinlikle sakin olmak gerekir. Çünkü eğer sakin bir şekilde müdahale etmiyorsanız kendiniz de akıma kapılıp kazazede haline dönebilirsiniz. Yapılması gereken şey öncelikle evimizde elektrik sigortalarının ya da çalıştığımız yerlerde elektrik sigortalarının nerede olduğunu öğrenmek gerekir. Bu olay hiç olmadan, başımıza gelmeden yapmamız gereken şeyler, şeydir. Elektrik sigortalarının önünün kesinlikle dolap ya da başka bir eşyayla kapatılmaması gerekir ve ulaşabileceğimiz yükseklikte yapılmasına dikkat etmek lazım. Aslında elektrik çarpmasına maruz kalmamak için yapılması gereken şey çok basit: kaçak akım rölesi taktırmak. Çok basit bir ekstra sigorta taktırarak sigorta sisteminize kaçak akımdan kurtulabilirsiniz, elektrik çarpmasına maruz kalmayabilirsiniz. Ama bir şeyler yapamadınız, yapmadınız, elektrik akımına birisi yanınızda kapıldı, ne yapacaksınız? Mutlaka yalıtkan olan bir şeyle akımı kesmek gerekir. Bir tahta olabilir, bir plastik parça olabilir. Onunla iterek ya da işte akımı keserek kişiyi elektrik akımından kurtaracaksınız. Elektrik yanıklarında bir giriş deliği vardır, bir de çıkış yarası vardır. Özellikle elektrik vücuttan çıkarken dokuları patlatarak daha fazla zarar vererek çıkar. Bu bölgeyle çok özellikle ilgilenmek gerekir. Elektrik yanığı olmuş bölgenin üzerine temiz bir bezle kapatarak bir an evvel sağlık kuruluşuna ulaştırmak gerekir. Eğer kişinin bilinci yerindeyse vücudundaki o elektrik akımının geçtiği yerlerdeki ölen hücreleri vücudundan atması için de su verip bir an evvel o ölü hücreleri vücuttan atılmasına yardımcı olabilirsiniz.